Maswa ve ikola yavruları. <clears throat> Beslenme saati. Şu anda boyları yani iki santim, iki buçuk santim, en büyüğü üç santim olmayabilir. Ya da maksimum üç santimdir boyları. Benekli olanlar Tropheus maswa, beneksiz olanlar Tropheus ikola. Büyüyünce bakalım nasıl olacaklar. Yavrular F bir, anne ve babaları F sıfır. Direkt Afrika'daki gölünden yakalanmış ve Türkiye'ye ithal edilmiş. Bunların anne ve babaları gidip inceledim. Formlarını gözümle gördüm. Tabii anne ve babalarını yetiştiricisi satmıyor. Her bir tanesi kendisine yüz dolara mal olmuş. O yüzden anaçlarını satmak istemiyor.
Şimdilik bunlar küçük bir yerde. Yeni ve büyük geniş yerlere şu an inşa aşamasında. Yaklaşık yüz yirmi altmış elli ebatlarında yandan samplı bir sistem hazırlanıyor. Herhalde birkaç hafta içinde kendilerini oraya alırız. Ondan sonra da diğer bir grup var. Bunlarla onları o tankta birleştireceğiz. Büyümelerini takip edeceğiz. Evet. Şu an yem partiküllerini topluyorlar. Şimdilik bu kadar yeter. Sonraki günler yeni videoları yükleriz artık. Hadi bakalım.